Beyler bu benim dayımın kızı. Tanıştırayım. Ayu.
Selamlar chat.
Merhaba merhaba. Dayımın kızı ne yapıyor?
Hayır, öyle bir anlatıyorsun ki sana çerçeve falan yaptım. Ben de güzel bir şey bekliyorum. Oraya yapıştırmış soldaki çerçeveye beni.
Ama oraya, ama sana bir şey değil mi? İlk defa bir kız oraya yapıştırdım. Orada sadece
Teşekkür ediyorum.
İslam abi selamun aleyküm iyi yayınlar abi bile yakışıklılık ne böyle yapma yanarız.
o onlar normalde bir portre. Seni portrenin içine koydum.
Öyle bir söyledin ki ben böyle güzel renkli bir şey hayal ediyordum. Böyle çiçekli böcekli falan.
Hay hay o kadar o kadar şeye gerek yok benzemenin canım. Beyler e, sunucu arkadaşımız bugünlük e, misafirimiz Ayu olacak. Ayu, Ayu'nun anlamı ne?
Ayıdan geliyor direkt.
Sen ayı mısın?
Evet. Ayının dişisi ayı.
E, merkez e, emin miyiz doğru e, streamer'la şu an yayın açtığına? Bu mu yani gerçekten?
Abi bagı sattım makumu.
<laughs>
Ama bir de here'ı var sonunda.
E, kendinden biraz bahseder misin? Sen kimsin?
Ee, gerçek ismim Cansu Öktem. üç yıldır yayıncıyım.
Evet.
Ee, Twitch camiasında varım.
Hı hı. Evet.
Ee, genel olarak Valorant, roleplay oyunları oynuyorum. G T A beş oynuyorum, zaten tanıyanlar bilir.
Aha.
Onun dışında böyle vampir köylü tarzı oyunlar oynuyorum.
Evet.
Kendi halimde bir yayıncıyım diyelim.
Evet, sen de haklısın aynı. Kendi yayınıza tak.
Evet.
Biz de aynı, biz de aynı, biz de aynıyız. Biz de aynı. Biz de üç sene oldu mu beyler ya üç sene? Biz de üç senelik yayındayız. Yani üç sene oldu benim de. Aynı şekilde giriş yapmışız piyasaya.
Şimdi.
Nereden nereye be ayu? Görüyorsun.
Nereden nereye?
Zaman hızlı geçiyor canım. Daha dün koltuğun yoktu. Şimdi arkanda bir büyük kocaman bir koltuk var. Senin boyun kaç bu arada? bir elli var galiba. bir elli bir otuz.
Ya üf, bu arada koltuk büyük bir kere. Ben küçük değilim.
Hayır, boyun bence ufak olması lazım. Çünkü koltuğun içine kaybolacak şekilde seni. <laughs> Kalk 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 kalk.
Bak yayınıma gelen herkes bunu diyor ama koltuk büyük. Benim boyum bir yetmiş beş.
Anladım. bir yetmiş bir. Sen benden uzunsun o zaman.
Evet. Evet.
Evet.
Herkes böyle görünce küçük sanıyor da bir yetmiş beşim.
E, bu arada şaka yaptım.
Voleybol oynuyorum ben.
Ben bir doksan, bana Kazak Türk'ü derler. Yani ben şaka yaptım bu arada. Benim boyum bir doksan.
Bana da kazak ayısı derler.
Kazak ayısı anlıyorum seni. bir yetmiş beşte Kazak ayısı normal. Ee, Hasan! Götan! Hasan, Götan, Sercan. Ee, başka kim vardı amına? Kim varsa gelsin biri daha.
Alo. Alo. Selamünaleyküm.
Hoş geldin.
Aleykümselam.
Aleykümselam, aleykümselam.
Selamun aleyküm.
Selamünaleyküm.
Selamun aleyküm, merhabalar merhabalar.
<laughs> Lan o lan oğlum odaya girdiniz.
Selamünaleyküm.
Tamam lan oğlum.
Evet.
Ben yamuldum.
Dur.
Kızın görüntüsü gitti.
Lan aa kızın harbiden şey, şey kaydı.
Götan bir kamera açsana.
Git. Hayır, siksen açmıyorum.
Allah'ını size bir kamera aç.
Hayır.
Gözünü Allah'ını seveyim. Eğer ki kamera açarsan sana iki yüz T L'lik istem ki.
Hayır. Açayım amına koyayım, bekle.
Batu açtı. Allah senin belanı vermesin.
Açayım. Açayım al. Ama dur telefondan giriyorum.
Gökhan Brad Pitt'i çağırdım. Yakıştı abi. Selam gençler.
Ya senin ya.
Dur herkes Hasan sen de aç. Hasan sen de aç. Hasan sen de aç.
Oğlum bak şu kasları görüyor musun? İskelet adam. Tuttun mu böyle kodun mu?
Tato.
Yamulursun.
Benim gözlük yok.
<laughs> Gökhan'ın dudaklara bakar mı?
Amına koyayım o dudağa ne şey yapılır be.
Ah, ah.
Ne sakız çeker amına koy.
Bu da başka bir haber.
Ne yapıyorsun efendi amca?
Bu zaten ayrı bir boyutta bu arada, bilginiz olsun. Bu arkadaş yani ne yaptığı kimse bilmiyor. Ee, bir D J, D J, D J Ahmet gibi amına koyayım.
Selamünaleyküm arkadaşlar, ben D J Dekat. Bak şimdi bak ben Massaka'yım orada Amerika'ya gelince. İşte bu yancı var Rammus diye bir gün onu bulacağım ben.
Hadi biz oyundayız.
Bu arada Pato sen Gökhan kamerayı kapatsan mı?
Kalsın mı?
Kalsın kalsın, güleriz sana baktıkça.
Gökhan kalsın. Gökhan kalsın.
Gökhan öyle bakıyor ki Kur'an
Gökhan.
O zaman bir, bir saniye bekle.
<laughs> Gökhan.
Yolunuzu sikeyim, ben bir şey demiyorum.
<laughs>
Abi dudaklara bak ya. Bu yani bir insan kadar olamaz ya.
Dudaklara bak ya. Bal gibi dudağı var. Senin annen arı mı Gökhan?
Abi senin sayende sadece akşamları da olsa biraz yüzüm
Bal gibi çocuk getirmiş.
Salaksın sen.
gülüyor, teşekkürler.
Bakalım ne olacak amına koyayım. Ya oğlum. Gökhan. Ulan Fenerbahçeli. Ulan Fenerbahçeli.
Fener gol gol gol.
Ulan Fenerbahçeli. Gökhan bir konuşma yapar mısın Fenerbahçe hakkında?
<clears throat> Evet, ilk yarıyı değerlendiriyorum.
Gökhan niye konuşmuyorsun?
Evet sen de Gökhan.
Konuş sesin
Konuşmuyor mu?
Beyler naklen yayındayız.
gelmiyor Gökhan.
Fenerbahçe'nin eski oyuncusu e, Gökhan Atasever şu an.
Evet.
Sizi bir şey karşınızda şu an.
Evet.
Gökhan sesin gelmiyor.
Evet. Nasıl gelmiyor? Gelmiyor mu?
Cele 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 cele.
Geliyor geliyor.
<clears throat>
Evet arkadaşlar, ilk yarımız e, çok iyi gitti.
Gel. Tamam geliyor.
Öncelikle onu söyleyeyim. İlk yarıda
Gökhan kameraya biraz yukarı alır mısın? Kamerayı azıcık kafanı net görelim. Çok teşekkür ederiz.
böyle mi? Böyle mi? Ee, ilk yarı güzel geçti. Gene ataklarımız oldu güzel bir şekilde. Ataklarımızdan sonucunda gol atamadık ama bir offside'den gol yedik. Amına koyayım, bereket offside yoksa sikiliydik. Olsun, olsun. O da güzel. Sonucunda ama kazanacağız. Ben ona inanıyorum. Arma uğruna. Nerede arma be? Heh, gösteriyorum.
Arma onuruna inşallah kazanırız.
O zaman bir üçlü çekmedim mi Gökhan?
Evet. Aranızda bir Galatasaraylı var mı şu an Galatasaraylı?
Bir tane Hasan kalecimiz var. Beşiktaş'ta beş yiyip gelmiş. Buyurun Hasan kaleci konuşabilir.
Hatta senin belanı sikeyim. Abi salak bu çocuk ya. Bunun var ya.
E nasıl gözükeceğim? Oyundayım oğlum ben şu an.
Hadi Gökhan konuşsana Gökhan.
Kaan abi sen görüyor musun Patagon? Patagon görüyor musun?
Hadi. Hadi.
Yok görmüyorum, ben de görmüyorum Kaan'ı.
Hadi. Ha bak sadece benim sorumun cevabını ver.
Kaan.
Bir
Dur res atıyorum.
Efendim.
Fenerbahçeli olarak neden sürekli kumbarayla para toplanıyor?
Evet.
İnsanlardan neden para toplamaya çalışıyorsunuz?
Kardeşim ona da bak sana şöyle söyleyeyim.
Tamam söyle hadi.
Birincisi bak biz de e, takımımız için bir şey topladık.
Abi hatırladın mı ben Kurban Bayramı'nda para atma dedim at dedim elli kere atayım hatırladın mı kardeşim?
Galatasaray topladı. En e, Beşiktaş topladı. Her bütün takım topladı ama en yüksek bizim taraftarımız verdi.
Ama şu an en çok para toplayan sizsiniz. Sürekli her ay başı kumbara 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 diye milleti sömürdünüz.
Evet. Benim amına koyayım niye Valorant indirme yap- yapıyor hala ya?
Hadi cevap versene bak.
Biz kimseyi sömürmedik. Herkes kendi rızkını verdi değil mi Gökhan?
Evet, biz kimseyi zorlamadık.
Biz kimseye biat etmeyiz.
Ve
Fenerbahçe yanlış yapılmaz.
tamam sakin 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 sakin.
Fenerbahçe elit takım oğlum. Zengin takımı Fenerbahçe. Parası olan Fenerbahçeli yani. Bu kadar basit.
Amına koyayım bana para yok, o nasıl olacak?
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
Geldi mi?
İki kişi lazım. Ee, Pato. Bu arada e, bir e, senin eski parçalardan bir şey vardı ya.
Ne?
Ee, playback yapabilir misin sen?
Abi playback ustası ben.
Tamam.
Oo.
Ben bir müzik atsam tamam. Bana bir playback yapsana.
Teşekkürler.
La Pato sen e, Farklı abi güzel söylüyor mu?
Kim? Fight Club. Ooo Fight Club benden sorulur.
Bir sö- tamam bir söylesene.
Direkt aç.
Daha zamanımız var.
üç, iki, bir, sıfır.
üç, iki, bir, sıfır.
Başladı countdown, sona kalan hero.
Başladı kaptan sana kalan hero.
Köpürürsün blup blup blup.
Köpürürsün bırı bırı bırı.
Burası
Burası merkez Fight Club. Tar, damar, damar, surata şamar. Yakar, yakar, kaşları çatık. Bakar, bakar. Hırslarına olmadan döner, akar. Yaşadığın yer bir karanlık mağara. Kurtaramaz seni kimsenin aslına nara. Buz gibi firaz, akar, nehir. Gece sessiz dumana tutulmuş nehir. Tercihim Glax'la ya da Pumpkin. Arabanı tararım, akıllara zararım. Kırmızı mavi, kirla kara. Renkler kalaş, savaş para. Hastadır ruhlar. Tehlikeli yapı, tehlikeli kapı. Rahatsız hasta. Aranıyorum her yerde kırmızı bültenle. Ateşinden hem de bağımlı glasla. Bilmediğin işlere karışmamak yakarım. İlk önce ben bir ortam bakarım. Silahla pa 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 pararım. Ya ta ta tutarım. Benim ortamım serttir ama merttir. Pışpışlarınla başına derttir. Sarıcaldır atak ataklar. Sokakta puslar batak batak var. Yok bizde cenkten cenge. Bloodin Glock'ten cenkten cenge. Benim yaşadığım yerde sen üşürsün titresin girersin sokakta renkten renge. Para burayı diye değişiyormuş be kanka. Sizde öyle bilir ama bizdeki panka. Killa destek verirse kafa tutar kanka. Killa destek verirse kafa tutar kanka.
T bir zero. Başladıktan sona kalan hero. Köpürürsün bulup bulup bulup. Burası Merkez Fight Kulüp. G T bir zero. Başladıktan sona kalan hero. Köpürürsün bulup bulup bulup. Burası Merkez Fight Kulüp.
Hasan lan Gökhan.
Bekliyor kadar. Geçmişte tekrar kafası kalın. Yeter. Nefes nefese kaldım.
Ağzına sağlık kardeşim, çok iyiydin.
İnsan ve I B A N atıyorum. Bin lirayı keş olarak atarım.
Aşırı iyiydin.
Bin liramı yolla, I B A N attım.
Tamam atsam mesela paran.
Ee,
Hızlı.
Operatör burada, operatör burada. Ay oynayabilirsiniz.
Operatör var. Kör attım.
A W P var. Risk alma, risk alma. Ölse.
Ya oğlum bir dur bir dur İslam Allah aşkına bak.
Ama risk alma dedim ben sana.
Adam kördüm. Kördü oğlum adam kördü.
Özür dilerim beyler.
Adamda A W P var. İki A, iki A.
sağ tarafta.
iki A, A, bir A W P, bir operatör. Bir tane de site var.
üç A var abi. üç tane lamba var.
Eh.
üç tane A var.
O hanım siyah bir şey aldım ha.
A, A denemeyelim. Oğlum ne yapıyorsun İslam?
Ayakta kalan son oyuncu.
Ne bileyim oğlum, atom bombası atmış.
Ona bıçak atmayacaksın, ateş edeceksin.
Ne bileyim. Hasan hepsi mi orada?
Ya hepsi burada oğlum.
Spike ayakta kalan son oyuncu.
yirmi vurdum
Kaçın bence.
Koru. Koru bence. Koru koru.
Koru koru.
O alana girme.
Av başladı.
Nice oğlum.
Geri bir.
Girme oraya, girme.
Girme o alana, o alana girme, silahın düşüyor.
O alana girme, o alana girme, o alana girme.
Geri çık, geri çık.
Geri çık.
Silah gidecek, silah gidecek.
Ne oluyor lan?
Sana ne dedik?
Yapma yapma.
Öldürdü beni amına koyayım.
Öldürür tabi, çık diyor sana biz amına.
Ne gerekiyorsa yapılacak.
Son sayı.
Ay sen demin bana küfür mü ettin? Anama küfür etmiş.
Hayır.
Bir sıkıntın var.
Öyle bir şey yok. Ben küfür etmem.
Anama küfür et. Sen kimsin ya?
Ne demek kimsin, ben küfür etmem oğlum.
Kimsin sen? Bir elli boyun var.
Hayatta benim küfür ettiğimi.
Ne yaşıyorsun sen? <laughs> Allah'ını seversen ya.
Benim boyum bir yetmiş beş. Benim boyum bir yetmiş beş.
Ya bir elli boyu var. Yaptığı hareketler bir seksenlik.
Ama bu beni realde görmedi ya. Şimdi bir elle falan konuşuyor.
<laughs> Beni bu arada realde göremezsin.
Koltuk büyük diye öyle bir izlenim veriyorum.
<laughs> Haberin olsun yani. Hani bir altmışın üstü beni görebilir.
O değil de
Neyse ben biraz muz yiyeceğim.
bir yetmiş beşim. O değil de ne bıçattım ya.
Ben de bir doksan beşim. Bana Kazak Türkiye'de bunu sana defalarca söyledim ben. Hmm. Muzu sever misin?
Hayır.
Sevmiyor musun? Niye? İçinde bayağı bir vitamin var diyorlar. Mesela İskoçya bilim adamlar diyor ki içinde A, B, C, Ç, D, F, G, Y, I, M, I, G, M, A, L, D, içinde bir sürü vitamin varmış.
Yarasın o zaman. Belki biraz boyun uzar.
<laughs> Hem boyu uzadı hem de buruna vurdu, anladın mı? Boy zaten uzun. Atatürk shift'ten bastı adamı gördü derken güzel bir headshot. Onun arkasından onun geri sürekli bir adam. Gortize, Gortu, Gortize. Şu an Gortize bıçağını çıkan rakibini gördü derken güzel bir sprey sonucu hayatını kaybetti derken.
Ya demek. Ya sen ayu.
E, dinliyorum yeah. Evet yeah.
Ya İstanbul şimdi sıra sende.
<laughs> E, şimdi şöyle otuz kilo alınca direkt oyun bitiyor sürede olmadan. E, şu an onunla Reis önden gidiyorlar. İlk üç alınacak büyük ihtimal.
Ama böyle sunucu olmaz ki. Sunucu dediğin şöyle olur bak.
E, tamam da şimdi şöyle bir şey var.
Reflux. Reflux şu an ilerliyor. Aymın almış bulunmakta. Rakibi hafif kırk kilometre ötede. Derken sağ taraftaki rakibi onu öldürmek şu an potansiyeline sahip derken sağ taraftan aracı rakibini gördü derken hayatını kaybetti. Bu şekilde sunacaksın, anladın mı?
Ama senin izlediğin adamla benim izlediğim adam bir değil, ondan dolayı.
Hayır. Bir sıra sıra. Bir sen soracağım, bir ben soracağım. Sürekli bak.
Tamam.
Sıra sıra. Mesela ben sonra sen yah diyeceksin, sıra sıra bana, sana geçecek. Sonra ben yah diyeceğim.
Tamam hadi öyle yapalım.
Başla.
Ben de mi sıra? Tamam. Şu an Jet'i izliyorum. Jet'e gel. Jet e, balkona doğru ilerliyor. Double Dock'daki adamı görecek mi? Öldü. O zaman Arsenal'a geçelim.
Ya Gortize, Gortize bıçağını çıkar rakibini gördü derken hayatını kaybetti.
Arton yeah. Tamam. Tamam.
Yahtı beni.
Ata'dayız. Yeah, yeah. Ata şu an double door'dan girdi. Jet'e doğru gidiyordu ki Deni onu öldürdü. Karşında Phoenix var. Phoenix'le karşılaştı. Phoenix onu harcadı.
Ya sonra seni Ato'ya bakıyorum.
Yeah.
Ato güzel bir sprey sonucunda rakibini katletti. Sağ taraftan Cırdane'nin güzel bir bıçak var. İlerideki rakibini gördü. Güzel bir sprey atabilecek mi derken hayatını kaybetti. Ya.
Olmadı. Şu an Red Rocks'tayız, Jet'teyiz.
Yetisini.
Ee, A arkasında ilerliyor. A arkada orada önünde Phoenix vardı. Öldü, Reyna ile karşılaştı. Reyna onu harcadı.
Ya ya.
Sendeyiz. Yeah.
Yeah, Ayu'ya katılıyorum, Ayu'ya katılıyorum derken Antrenörü şu an Antrenörü sağ rakibini görebilecek mi derken bu ne kadar kolsuz.
Evet, evet.
Sendeyiz.
Ertan sen izledikçe adam ölüyor. Ben izleyince adam çatır çatır vuruyor.
Ya ölüyor sürekli. Geri baktığım adam ölüyor, ben ne yapayım?
Sen geçince ölüyor adam. Normalde vuruyordu sen anlatmadan önce.
Gortize. Gortize. Gortize güzel bir sprint bizim otuz canı var, bir H P. Rakibi de gördü. Rakibi sağda derken hayatını kaybetti ya.
Arkadan. Ya evet.
Sendeyiz. Ayu.
Ata'yı izliyoruz. Ata double door'dan Reis'i harcarken bu sefer de ben bakınca öldü bak bu adam.
Evet. Evet haklısın Ayu. Ee, gördüğümüz üzere Atu'da şu an rakibini görebilecek ve gördü, hayatını kaybetti. Sonra ise sol sağ yaparken Mekkit'ini bastı. Cene sağ ara yerde bekliyorum. Merkezi yerde gibi headshot'ta. Onun arkasına bir sprey daha hayatını kaybetti ya.
Ya evet. Red Rock savunma tarafında evet.
Ay sendeyiz.
Öldük ya. Anlat, anlatamıyorum.
Ama sen aaa Ato Ato'ya baktığımızda rakibini gördü derken rakibini katletti.
Direkt ölüyorlar. Direkt ölüyorlar.
Onun arkasından bir rakibin daha golle katletti. Ato'dan bir makina. O bir makina. Y yedisi o bir makina.
Phoenix.
Ama nasıl bir makina dersen tam bir sex edition makinesi.
Uy. Üç kill yaptı.
Böyle bir şey daha önce görmedim hayatımda. Sayın seyirciler. Ben naklen derken adam hayatını kaybetti. Sendeyiz Ayu.
Ya adam hayatını kaybetmedi bu arada. Ato devam ediyor, devam ediyor. Pencereden adam gelecek, karşılaşacaklar. Onu da aldı. Bela attı şu an.
Ya evet.
beş kill üst üste aldı Ato.
Ayu evet sendeyiz.
Ee, şimdi base arkasına geliyor. Soldaki adamın sesini aldı.
Ya.
Onu da aldı. altı kilo oldu.
Çok güzel.
Yalnız o sırada Omen'in sadece beş kilo kaldı. beş kilo daha aldığında bitiyor.
Wow, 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 yeah, yeah. Ya.
Yeah.
Buradan bakıldığımız zaman Ayu'dan sonra bence adımıza Red Luck. Red Luck sen güzel bir ses sonra rakibini göremezdik ve göremedi. Ya hayatını kaybetti. Ayu sendeyiz.
<laughs> O zaman onu izliyorum ben. Onun çünkü sadece dört kilo kaldı. dört kilo aldığında tur bitiyor gençler bu arada. Double door'a giriyor. Orada bir kapışma var. Reyna da karşı karşıya geldi. Onu aldı. Double door'dan ilerliyor mid'e doğru. Ato'yu da aldı. Çok güzel. Son iki kill kaldı. iki kill aldıktan sonra tur bitiyor. Reyna'yı da aldı. Son bir kill kalıyor Ato'nun.
Skinler var, onlara bak. Onları satın da
Evet.
Ay
Son
alabiliyorsun arada.
Burzi'nin
eleme,
Bu arada
sendeyiz.
son kill. Son kill.
uzay.
Son kill. Red Lux, Red Lux.
Alamadı.
Oğlum abi son kill olan kim? Onu göremedim.
Omen. Mavili bak. Var ya Burzi.
Aa Kiran şu an Kiran.
Burzi.
Kiran şu an birinci sırada.
Ay.
Son kill alabilecek mi derken Kiraleme birincilikte bitirdi.
Alamadı.
Arkasından Boris ikincilikte bitirdi. Ato üçüncülükte bitirdi. Çok güzel. Ee, Ayu bu maç hakkında yorumlar neler? Çok merak ediyorum.
Şu Burzi oyun başından beri birinci gidiyordu. Çok güzel oynuyordu ama son anda şanssızlığından etrafında adam kalmadı.
Evet.
Orada bayağı bir double orada bekledi.
Evet ya.
Aslında çıkıp başlasaydı belki bu şeyi alabilirdi.
Ya. Yes. Yes. İngilizce var mı?
Yok. İngilizceden nefret ediyorum.
Ya varmış gibi yapsın.
Yok.
Var, varmış gibi yapsın.
Tamam, yeah, yeah.
Aa, ben o zaman böyle konuşsam sen ya da. Yes, uh, I'm name is the Kiran is the uh, one number one.
Tamam.
Uh, Ayu.
Yeah.
Uh, you are Boris uh, number two.
Yeah.
Uh, okay, uh, let's see, uh, um, number three.
Yeah.
Okay, yeah, it's the uh, finish cam. Uh, Kiran is the number one. Uh, uh, are you?
Yeah.
Okay. <laughs> Şimdi ne yapacağız?
Şimdi e, map'i değiştireceğiz. Aynı Haven map'inde oynadık.
Evet.
Şimdi e, Bind map'inde oynayacağız.
Ee, o ara ben bir tane reklam patladı bize. Evet kardeşlerim, Corsair her yerde, bakkallarda, bimlerde, arabileceğin tüm marketlerin içinde Corsair malzeme elde edebilirsiniz. Corsair gibisi yok. Corsair'in düzenli turnuvaya tekrardan hoş geldiniz. Ee, nasıl bir turnuva dersiniz? Gerçekten benim kanım dondu. Gerçekten büyük bir mücadeleydi. Yani ben şok oldum. Yani o kadar şok oldum ki Ayu şu an ne yaptığını anlamıyorum. Ayu?
Şu an e, map'le, map'lere bakıyorum da Bind ve Ascent map'inde kaldık.
Evet. Çok güzel. Ayu sana bir hikaye anlatayım mı?
Anladım.
Bak. Bir varmış bir yokmuş. Zamanda bir gün bir tane Voron adlı bir adam varmış.
Hı hı.
Voran adlı adam derken dur biraz saçma hikaye giriş oldu. <laughs> Dur uyduramadım. Ben, bana ufak bir müsaade eder misin? Ben bir yere gideceğim. Gideceğim.
Tamamdır peki.
Yani gideceğim yer nasıl diye bir şey. İnsanların ihtiyacını kullandığı yere gidiyorum, tamam mı?
Nereye? Evet, tamam, tuvalete gidiyorsun direkt desene çövdürmeye değil.
Ayu. Demeye geliyorum. İnsanların kullandığı yer.
Balkon çiğ. Ne demek balkona mı?
Ayu.
Efendim.
Sana bir şey diyeceğim. İnsanlar balkondan ne yapabilir?
Ee, sigara içebilir.
Başka?
Ne bileyim bir temiz hava alır.
Başka?
Gelini geçeni keser.
Ama bazı insanları ben görüyorum. Mesela benim komşumun oğlu var. altı yaşında balkondan işiyor. İnanabiliyor musun?
Yani küçük yaşta eğitimini vermek gerekiyor aslında. Senin de balkona gittiğini söylediler ama ben dedim sigara falan içiyordur balkonda.
Ya ya ben <laughs> ya, ya ben balkon <laughs> ya bizimki Amerikan balkon hemen ele verir yani, olması imkansız.
<laughs> Şu an iki kişinin sadece üç kili kaldı.
Evet.
İkisinden büyük ihtimal birinci oldu.
Derken Atos rakibini görebilecek bir elinde A W P'si var. Güzel bir sprey indirme şansı var mıydı ki? Yamuk bir sprey. Yukarı taraftaki rakibi onu katletti ve onu bir güzel şey etti. Siz de Zahra Hanım.
Şu an oyun bitti.
Bitti mi? Çok güzel.
Ee, Reyna otuz kilini aldı aynen.
Kim birinci ben göremedim ama. Derken ben yattı tamam, İngilizce mi akıtacağım şimdi? Uh, uh, is uh, uh, World Relations, uh, Relations, uh, Georgia Separations, uh, is the comic uh, number one, uh, T one dance,
Yeah. Yeah.
uh, number two, uh, Lenny,
Yeah.
uh, yeah, uh, number two, three, uh, I'm sorry, uh, you number three, uh, Gortines, Gortines.
Yeah. Yeah.
Uh, you geri kalanların bir önemi yok zaten, okumaya da gerek yok. dört, beş, altı, yedi, sekiz önemlisi. iki üç kişi önemliydi. Anam sizin saç dökülmesi mi var?
Hayır. Ben öyle
Ama burası açık da yani, ortası çok açık yani.
Ortadan ayrık olduğu için olabilir mi saçlarım?
Kellik olabilir. Bu yaşta kellik iyi değil. O kırk yaşına gelirse de saç kalmaz.
Sa abi iyi yayınlar.
Ya şimdi muhabbetimiz gerçekten benim saçlarım mı?
Hayır.
Gayet de gür saçlarım var ve seviyorum saçlarımı.
Ben özür dilerim. Konuyu dağıtmak amacıyla şey ettiydim ama.
<laughs>
Gene de siz biliriz ama şu an çok şiddetlisin. Sinir misiniz siz? Siz niye sinirlendiniz?
Ne alakası var? Niye sinirliyim?
Biraz gerici gördüm seni. Sakin ol.
Hayır öyle değilim.
Ben bir sunucuyum. Sen de sunucu yardımcısın.
Sonuçlar şu an elime geldi.
Ben ana sunucuyum.
Şu an sonuçları e, atıyorum sana. Şöyle WhatsApp'tan yolladım sıralamayı.
Ee, beyler. Tamam, teşekkür ederim. Kardeşlerim, şöyle bir şey var. E, noterimizin bize şu an aktardığı bilgilerle e, hemen geliyor bilgiler bir saniye. E, birincilikte bitiren kardeşimiz Aa, ben anlamadım. Bu tablo ne? <laughs> Aa tamam tamam gördüm şimdi. Birincilikte bitiren kardeşimizin adı söylüyorum. Size kim olabilir? Hiç tahmin etmeyeceğiniz bir adam bu arada. Size kim olabilir birinci? Bana buradan bir isim versenize. Beyler birincilikte bitiren kardeşimizin adı Ghosty. Ghosty birincilikte bitirdi oyunu. yirmi beş kill almış. Yani toplam kill rakamını vermem gerekirse yetmiş üç kill'le birinci olmuş. yetmiş üç kill'le. Lan çıplak. <laughs> Bakma siker. O bilgisayar gitti. Bilgisayar gitti dur. Hemen görüyorum dur. Acil destek attı hemen. Ben tişörtü nereye attım? Biraz gerginlik var. Oğlum seslerin Hasan'ın sesi benim benimle alakası yok oğlum. Adamı sikip onun bilgisayar gene gitti. Bu ne amına koyayım ya? Ya bilgisayar niye kendini satıyor? Allah'ım ya sabır ya. Ya bir insanın bir C S'de bilgisayar gider mi ya? Gitti bilgisayar kendini resattı canı. Hayatımda çok keyif alıyorum. Bak yani ağzı girebilecek en iyi şeylerden biri. Ben bir acil Zone to Skype'ı düzeltmem lazım. Benim acil Zone to Skype'ı düzeltmem lazım. Uçan kafa atlan tene atlan tene.
Uçak kafa, atlat tire, atlat tire, iki çay tuttu, kalk, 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 kut, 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 tut, tut, kalk, iki tıkma, can çıkar, bir şey şahinlere, Tamam sen yapma abi, ben şey yaparım.
İki...
Bok sen
Maç berabere mi kaldı?
He.
Evet evet evet.
Aha.
Yes! Ben ne derim size? Ben ne derim size?
İddia oynanmış.
Ben ne derim sana?
İddialar oynanmış, bir mutlu olundu.
Oğlum on bin lira basmıştım ha. Ah!
on bin lira bastın, kaç tuttuydu?
Ah!
Kaç oranlar neydi?
iki yirmi, iki yirmi, iki bin,
Ah!
Amı.
yirmi bin yirmi lira.
Ah! Yeah! Lan gene gitti ya. Ya bu ne ya? Bu sene mavi ekran yedi. Lan oğlum demin Allah'ım ya sabır ya. Ya oğlum. Niye böyle yapıyor bu acaba ya? Olmadı S S D'yi değiştireceğim. Ya da bilgisayar format atayım bu akşam. Ya sürekli şu yazıyı görmekten sıkıldım ama şuna bak. Bak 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 bak. Aa gelmedi ekrana dur. Demin geliyordu şimdi gelmedi. Oğlum mouse da gitti. Mouse çalışmıyor. <laughs> Bir şey bile yapmıyor. O zaman şöyle bir şey yapsam. Bende de beyin var amına koyayım. Tamam geldi mi?
Mouse çalışmıyor. <laughs> Mouse G G Mip Open. Çalışmıyor. Aa gel. Ah gel tamam. Şimdi bana ne bir daha aç. Abi şaka mısın sen? Ha! C S silmiş. Galiba C S sildi kanks. Oyun kendi silmiş. Beni oyuna sokmak <laughs> istemiyor.